Hepinize merhaba. Bugün öğretmenlere sorum son ve bomba videosu ile karşınızdayız. Bugün okulumuzun en sevilen öğretmenlerinden Rüya Ecem YAĞCI ile beraberiz. O zaman hemen videomuza geçelim çünkü ben çok heyecanlıyım. Rüya Hocam hoş geldiniz diye başlayacağım.
Ben soruları cevaplayınca buna basacağım mı böyle?
İstediğiniz zaman hocam zaten kural.
Pas diyerek mi basacağım?
Bu pas şeyi.
Bu pas şey mi?
Ama bence paslara hiçbir soru yok.
Tamam. Bir tane canım istedi diye pas yapabilirim.
Ve şimdi Rüya hocamız karşınızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim. Sen nasılsın? <laughs> Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Evet, çok heyecanlıyım. <laughs>
O zaman hocam sorulara başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Kim hazırladı soruları?
Ben hazırladım.
Beğenmediğime ne yapıyorum?
Pas. Ama bence bir yer beğeneceğinizi düşünüyorum hepsini.
Öğrencilerinize dil hakkınız tavsiyeleriniz var mı dil hakkında? Arkadaşlar dil çok nankör. Bol bol ezber yapın ve asla asla dizileri Türkçe izlemeyin. Hep söylüyorum, derste de bunu hep söylüyorum. Altyazı, ne bileyim, hiç olmadı müziklere altyazı. Ama onun dışında öğrettiklerimin hepsini unutuyorsunuz. Yani maksimum tavsiyem bu. Çünkü onlar başka türlü ezber yapmıyor.
İlk soruyu geride bıraktığımız zaman şimdi ikinciye geçebiliriz.
Hadi bakalım geçelim.
Geçelim.
Unutulmaz bir öğrencilik anınız var mı? Ya var ya, ben çok tembel bir öğrenciydim. Hatta temel derslerimin hepsi zayıftı. Yani tek gerçekten <laughs> üniversite ya Uğur. <laughs> Ya öğrencilerin de birçoğu kendi benle kıyaslıyor ama benim temel derslerimin hepsi zayıftı. Hatta arkadaşlarım, ailem okumazsın sen, okumazsın sen diyordu. Hepsinin intikamını <laughs> aldım okuyarak. Bir tane yeteneğim vardı, o da dil. İnsanın kendini keşfetmesiyle alakalı, yani maksimum onlara verebileceğim tavsiye kendinizi keşfedin, kendiniz üzerinde çalışın. Yani başarı kişiye göre, derse göre, konuma göre değişiyor. Kendinizi keşfedin arkadaşlar.
Evet.
Hocam ben sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Güzelliğinizin sırrı nedir?
<laughs> Sizler. <laughs> Beni hep mutlu ettiğiniz için, hiç üzmediğiniz için siz başarı ve güzelliğimin sırrı sizsiniz. Onun dışında birkaç bakım da olabilir ama tabii ki temeli <laughs> öğrenciler.
Ya peki lisedeyken hiç böyle Almanca öğretmeni olacağınızı hayal etmiş miydiniz? Böyle lisenin en başlarında.
Ya Almanca değil ama kesinlikle öğretmenlik hayalim vardı. Neden? Küçükken de böyle tebeşir alayım, duvarlara yazı yazayım. Evdeki duvarları falan boyuyordum. Annem hatta çok kızardı. Bayağı şiddetli kızardı hatta. Her yere bir şeyler anlatıp yazı yazıyordum. Birilerine bir şey öğretmeyi, akıl vermeyi çok seviyordum. Çok absürt bir şekilde. Şu anda kimse umurumda değil öğrencilerim dışında ama. <laughs> Öyle yani, bilmiyorum. Onun dışında
O zaman diğer
önemi yok. Evet, bir diğer sorum. En sevdiğiniz öğrenci tipi akıllı. Kimsenin çalışkan olmasına gerek yok ama akıllı öğrenciyi seviyorum. Bak Samet orada.
<laughs> Akıllı, aklını kullanabilen öğrencileri çok seviyorum. Dediğim gibi her konuda başarılı olmak zorunda değilsiniz. Ama her konuda fikriniz olmalı. Boş fikirler değil, içi dolu, tatmin edici fikirler. Dediğim ekstrem diyeceğim şu, kimse, yani benim öğrencilerimde en azından sınıfta olanlardan bahsediyorum, boş konuşmuyor dersimde. Yani konuşturmuyorum. En sevdiğim öğrenci akıllı olan. Çalışkan olmasına gerek yok. Tabii ki sorabilirsin hayatım.
Yaramaz öğrenciler gözünüzde nasıl bir izlenim bırakıyor?
Yaramaz öğrenci seviyorum, saygılı yaramaz. Yani kişi kendilerinden biliyor. Saygılı ve yaramaz olmalı. Çünkü ben de öyleydim. <laughs> Öğretmenler beni çok seviyordu. Çünkü saygılıydım. Onlara herhangi bir terbiyesizliğim olmuyordu. Derslerini bölmüyordum. Onun dışında çok yaramazdım. Yani lisede çekilecek dert değildim. Öğretmenlerim <laughs> ileride bunu görürse anlarlar zaten. Öyle yani, bilmiyorum. Bu kadar. Hadi bir tane soru çekeyim. Öğrencilerinizle yaşadığınız komik bir anı var mı? Öğrencilerimle yaşadığım komik bir anı, yani aslında bir şey söyleyeyim, bizim derslerimizin hepsi komik geçiyor. Yani ekstrem bir anı var mı düşünüyorum. Yok ya, bir kere sınıfta çok kötü düşüyordum. Hatta hocam durun siz düşmeyin ben sizin yerinize düşerim deyip bir öğrenci atmıştı kendini. <laughs>
Fedakarlık desem var.
Böyle bir saçma sapan bir anım var ama yani. Hocam işte siz düşmeyin, siz düşerseniz biz ne yaparız deyip çocuk kendini yerden yere attı. İsmini vermeyeyim, belki utanır şu an mezun. <laughs> Ama o kendini biliyor. <laughs> Ay. Evet. Hiç pas geçeceğim soru yok ya. Ne zaman basacağım ben buna?
Canın istediğinde her zaman basabilirsin.
<laughs> Tamam. Ne? Maaş falan yok ya. Karıştırmayın parayı pulu.
Çok kazanıyor demek.
<laughs> Kazanıyoruz işte bir şeyler. Elinizde bir mikrofon var ve tüm dünya sizi dinliyor. Ne söylemek isterdiniz? Arkadaşlar tek söyleyebileceğim özgür ruhlu olun. Ben özgürlüğe çok düşkün bir insanım. Üniversite okumayı düşünmeyen öğrencilerim de sadece özgür olması için, özgürlüğün tadına varmasını istediğim için hep özgür olun, özgür olun. Ne bileyim, erken evlenmek isteyen oluyor. Sakın evlenmeyin, işte biraz hayatınızı yaşayın. Erken evlenmek yok, unutun onu. Ya sen sus. Ne yaşadım daha ben ya? Ne yaşadım, saçmalama. <laughs> Daha yaşıyorum. O yüzden sadece özgür olun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sağlıklı ve özgür. Bedeninize saygı duyun, kendinize saygı duyun ve özgür olun. Evet, tavsiyem bu.
Özgürlük.
Senin bir tavsiyen var mı? Mezun olmaya yakın.
Mezun olmaya yakın. Ay çok kararsızım, bir 12. sınıf olacağım için çok kararsızım ve çok stres doluyum.
Evet, çok yakınsın özgürlüğe.
Evet.
Evet.
Ama umarım özgürlüğüme ben de kavuşacağım bir an önce.
Evet, tüm öğrencilerin hayali zaten bu. Evet, bir diğer sorum. Her bir soru heyecanlı ama güzel hazırlamışsınız. Çocukken en büyük hayaliniz neydi? Yaklaşık 10 yıl falan buz pateni yaptım. Bayağı lisanslı artistlik buz pateni yapıyordum. Buz pateninde işte ne bileyim lisanslı artist olarak maksimum yarışmalara katılırım, ülke ülke gezerim diye düşünüyordum.
İşte küçük bir sakatlık yaşadım, buz patenini bıraktım. Ondan sonra artistlikten öğretmenliğe geçtim orada. Baktım ki işte eğitim ve öğretim, yani birilerine bir şey öğretmek hoşuma gidiyor. Dedim en büyük hayalim öğretmenlik. Zaten şu anda da ileride bu meslekle mezun olur muyum bilmiyorum ama yani mezun olur muyum derken öğretmenlik anlamında bitirir miyim bilmiyorum ama hayallerimin arasında eğitim net var yani. Hep vardı, hep de var olacak. Güzel bir soruydu.
Hocam ben sorabilir miyim?
Tabii ki de Sametciğim.
Ekibimizdekileri takibe alır mısınız Instagram'dan?
<laughs>
Evet hocam, beni takip edin artık ya.
Ama ben size hep söylüyorum 100 alın takip edeyim de 100 alanı hep takip ediyorum. Şimdi neden böyle bir şey yaptınız ekranların önünde? <laughs>
Emek verdik hocam, o kadar soru soruyoruz.
Tamam, bunu düşüneceğim üzerinde. Ne? <laughs>
Bak gök. Hocam hikayenize yanıt vermiştim, beni paylaştınız.
Evet. İşte ekran resmi yaptım, seni paylaştım işte.
Ben paylaştım onu.
Tamam, ben de seni geri paylaştım Samet. Yani en sevdiğim öğrencim, kalp kalp kalp, ne çabuk unuttun. Her şeyi takiplemiş. Ben diyorum hep yani teşvik amaçlı. 100 alın sizi geri takip edeceğim, geri takip edin ki ediyorum. Bir sonraki sınava yakın çıkarıyorum ki tekrar 100 alsınlar diye. <laughs> Ama almıyorlar. <laughs> Almıyorlar. Evet, Dıdıt. Öğrenciyken nasıl bir öğrenciydiniz? Az önce bunu söyledim ama bir daha söylüyorum. Saygılı, şımarık, bir tık böyle serseri, böyle içi sokak <laughs> çocuğu, dışı salon çocuğu tamamen bendim. Yani gerçekten başka bir boyuttum. Ama hep saygılıydım. Benim için saygı çok önemli. Ama yani çok verimli bir öğrenci değildim gerçekten.
Geçen sene bize şey diyordu, böyle kavga eden tiplerden falan diyordu.
Yani evet, bir tık kavgalarım oldu. <laughs> Yani bir tık ama böyle şey önermiyorum. Kavga güzel bir şey değil. Anlaşmazlık diyelim yani lafımın üstüne laf söyleyince biraz sert mizaca geçiyordum. Ama şu an öyle değilim. Herkese saygı duyuyorum.
Hocam hem saygılı olup hem şımarık olmak nasıl yani, ben anlamadım.
Şımarıksın. Düşünsene, öğretmenin bir şey söylüyor, bir espri yapıyorsun falan. Hatta size şöyle bir anımı anlatayım. Bir tane edebiyat hocam vardı. Buradan selamlar ona. Semih diye de çok yakın bir arkadaşım vardı. O da sınıfın bir diğer şımarık ve saygılı bir öğrencisiydi işte. Semih konuşuyor derste, konuşuyor, hoca sus diyor, tamam susuyor, konuşuyor tekrar falan. Semih dedi ki hocam dedi işte dedi son çıkan internetteki haberleri gördünüz mü falan dedi. Hoca dedi ki ne haberiymiş? İşte dedi bir tane dedi adam varmış dedi, seri katilmiş dedi. Sürekli dedi travestileri öldürüyormuş falan dedi. Tamam, böyle saçma sapan bir şey söyledi. Öyle bir haber yok. Edebiyat hocası da dedi ki Semih dedi dikkat et dedi. İşte son öldürdüğü travestiymiş ya dedi. <laughs> Sen dedi kendine iyi bak. <laughs> Semih şok, ben şok. Ondan sonra hatta böyle bizim okulun yani girişinde bir duvarlara yazı falan yazan öğrenciler vardı. Ben yazmıyordum. Onlar böyle ince espriyle karışık onu yazmışlardı. İşte altına da gidip bize imza attırmışlardı böyle. Ve onun önünde fotoğraf çekilmiştik. Böyle ince bir esprili şeyim vardı. Yoksa sağlıklı bir öğrenci değildim. Ama gerçekten bütün öğretmenler beni çok severdi. Hiç kimse beni bırakmadı. Aynı sen Samet'ciğim, aynı sen. <laughs> Öyle yani, bilmiyorum.
Öğrencilik yıllarınızda ne tür şarkılar ve sanatçıları dinliyordunuz? Klasik sorumuz. Ben ortaokulda yoğun bir punkırdım. Bayağı böyle pembe, kırmızı makyajlar, simsiyah giyiniyordum falan. Bu ortaokul yıllarım. Yani böyle Metallica falan dinliyordum. Ağır rocker'dım. Sonra lisede böyle tiki concolu oldum. Böyle pop müzikler havada uçuşuyor. <laughs> Sonra bir baktım ruh halim değişiyor. Bazen Müslüm Gürses falan dinliyorum. Arap Şükrü dinlemiyorum. Arap Şükrü, ama Müslüm Gürses'i seviyorum mesela. Çok nadir birkaç kere Azer Bülbül dinlemiştim. <laughs> Evet, Yıldız Tilbe'nin hayranıyım. Yıldız Tilbe yani çok severim ve bütün şarkılarını da bilirim. Ama şu anda mesela öyle belirli bir tarzın var mı de yok. Ama her türlü müziğe okeyim. Şu an rock falan çok dinlemiyorum ama ya. Zamanında çok doydum herhalde. <laughs>
Olabilir. Bir şey diyeceğim, aklıma geldi. Rüya Hoca sizce hangi renk olabilir?
Sarı, sarı, kafaya bak sarı.
Pembe.
Hayır.
Ben olsam nasıl bir renk olur? <laughs> Hiç de öyle bir karakterim yok.
Hocam
Ben gökkuşağı olur. Benden var ya olsa olsa gökkuşağı olur daha. Kesinlikle gökkuşağı. <laughs> Her rengi temsil ediyorum. Bu arada en sevdiğim renk normalde siyah. O da asaleti temsil ettiği için ama renkli bir karakterim var.
Hocam.
Senin her zamanki halin zaten biliyorum canım onu.
Yeni bir renkle ilgilenecek olsa adını Rüya koyardım hocam.
Ya çok tatlısın aşkım. <laughs> İrem seni kesin takip edeceğim. <laughs>
Tamam hocam.
Yeni bir renk yarattı ama hakkı yani. Sen bütün renkleri karıştır ve o rengi yarat. Söz sendeyim. İdol aldığınız herhangi biri var mı? İdol aldığım herhangi biri yok. Ben kendi kendimi idol yarattım. Yani kendi kendimi yarattım. İdol aldığım yok ya. Yani maksimum idol aldığım kişi annem. Annemin karakteri dört dörtlük. İnşallah ileride onun gibi olurum. Onun dışında yok yani. Üzgünüm.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Ekrana bir kere kalp yapar mısınız?
Şöyle de yapayım. Ojelerim de çıksın. <laughs>
Ben de tam onu soruyordum. Tırnaklarınızı nerede yaptırdınız hocam? Çok güzelmiş. Sizin gibi.
Go Beauty'de yaptırdım mı? Bu reklama giriyor. <laughs>
Reklam alacağız artık, yapacak bir şey yok.
Sponsorluk çalışın ha. Bedava reklam yok öğrencilere.
Hocam.
Aynen sponsorluk devam.
Hocam kitap atıyorlar.
Sana kız.
Kaç yaşındasınız?
18. <laughs> Ders anlatırken eğleniyor musunuz? Size sormak lazım. Eğleniyor muyuz?
Evet.
Hocam ders bitmesin istiyorum biliyor musunuz?
Evet.
Burada öğrencilerin sesini devreye sokuyorsun. Çünkü bunu söyledim ne olacak? Egoistlik olacak ama birkaç tane öğrenciye sorabilirsiniz bunu. Sen de zaten eski öğrencimdin.
Harika dersler geçiyordu.
Klasik ders anlatmıyorum arkadaşlar. Hayatta öyle şeyler yapmam. Zaten ders dediğin şurada 40 dakika ise 10 dakikası sohbetle geçiyor. Çünkü neden? Motivasyon, adapte olma vesaire. Onu da eğlenceli bir hale getirdiğimi düşünüyorum. Sevilen bir öğretmenim ya. Yani kendimi övmek gibi olmasın ama.
<laughs> Ankette de çıktığım üzere, çünkü bu anketle seçiliyor. Teşekkür ederim tüm öğrencilerime. Hepinizi öpüyorum. <laughs> Sorumdan sonra sizin sorularınızı alacağım. Hemen geliyorum. Neden Almanca öğretmenliğini seçtiniz? Başka bir dil öğretmeni olmak ister miydiniz? Yani Almancayı seviyordum. <coughs> Ne bileyim böyle Alman edebiyatına düşkünlüğüm vardı açıkçası. O yüzden Almancayı seçtim. Başka bir dil olsaydı İtalya'yı çok beğeniyorum. Belki bir İtalyanca olabilirdi. Orada yaşama hayalim vardı küçükken. Maksimum olabilecek İtalya, yani İtalya'da yaşama ve İtalyanca olurdu. Ama bilmiyorum, başka bir dil olmazdı ya. Fransızca falan bana bir tık zor geliyor. O yüzden sevmiyorum yani. Evet, sizdeyim.
Şöyle, öğrencilerinize yaklaşımınız genel olarak nasıldır? Gerçi bunu sorduk ama.
Öğrencilere yaklaşım genel olarak ben sizden biri gibiyim. Siz de benden biri gibisiniz. Saygı ve sevgi çerçevesinde hep bu şekilde yaklaşıyorum. Yani sınıfta üstünlük sağlamamaya çalışıyorum açıkçası. Ya da herhangi bir notla tehdit etmiyorum. Notla tehdit etseydim <laughs> zaten şu an bunların hiçbiri olmaz. Nasıl ediyor muyum? Almancadan geçmedim mi geçen dönem? <laughs> Çünkü hak ediyor ve geçiyor yani, öyle düşünüyorum. <laughs> Niye benim dersimde kudurmuyor ya?
Hocam 40-60 aldım.
Tamam.
Siz demeye
Sen 40-40 alsan da geçerdin hayatım, sıkıntı yok. <laughs> Öyle yani.
Hocam vicdanı rahatlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Yok yok, vicdan değil. Ben bana saygısızlık yapmadığı ve beni yormadığı sürece çok kolay bir şekilde öğrenci bırakmıyorum. Yani gerçekten çok acayip düşük not alması lazım.
Hocam zaten size saygısızlık yaptı, ilk ben notlarım ama.
Evet, Samet security'm gibi ya. Her yerde arkamda. Bir şey mi dediniz hocaya? Oo falan. Çekilin etrafından falan. Merdivenlere inerken sağım solum hep bomboş. Samet boşaltıyor. <laughs> Asansöre giderken böyle bir koruma kalkanından gidiyor. Evet, değişik bir yapısı var yani arkadaşımızın. Son iki sorumuz. Öğretmen olmasaydınız hangi meslekle ilgilenirdiniz? İşte buz pateni öğretmeni ya da artistik bir showman falan olurdum ya. Yani başka bir şey olmazdım herhalde. Özel sektör falan beni... Ben kasıntı meslekleri sevmiyorum. Yoksa şu an özel sektörde çalışabilirdim ama eğitim öğretimin içinde olduğu her şeye okeyim. Evet, bir soru daha alıyorum. Sizce Almanca nasıl çalışılmalı? Bunu bu röportajın başında da söyledim. Tamamen ben film izleyerek, işte altyazı takip ederek falan böyle dile yoğunlaştım. Belki bir chat sitesinde yabancı <laughs> uyruklu birini bulup chat yapabilirsiniz. Hiç tanımanıza gerek yok. Sadece Almanca cümle kurabilmek için onunla sohbet edebilirsiniz. Bunlara karşı değilim çünkü iletişim önemli. Belli de olmaz yani bu işler. <laughs> Ama dediğim gibi chat yapın arkadaşlar. Yeni nesil seviyor chat yapmayı. Nickname falan kapalı da olabilir, sorun değil. Efendim İremciğim?
Hiç müdür ya da müdür yardımcısı olmayı düşündünüz mü?
Yok ya, ben öyle şey yapamam yani.
Böyle daha iyi.
Evet, ben uğraşamam yani, anladın mı? Neden uğraşamam? Çünkü onun sorumluluğu başka. Eğitim değil de onun öğrenciyi adapte etmek, organize etmek, sınıfta başka, tüm okula hakim olmak çok başka. Yapana saygı duyuyorum, çok zor. Bizim müdür yardımcılarımız falan gerçekten çok iyiler. Organizasyon olsun.
Ondan sonra ne bileyim işte yönetme olsun. Yani şanslı bir okuluz ama benden olmaz.
Olsun hocam.
Benden var ya. <laughs> Sevdiğiniz ve önerdiğiniz bir film var mı? Yani var ama şu an şu seviyeye uygun değil. <laughs>
Siz söyleyin hocam.
Bir tane romantik komedi bir film var. The Ugly Truth. Kadın haklı, erkek haklı romantik komedi bir film. Kadın erkek ilişkilerini çok betimliyor ve kadının aklının işte erkeğin erkekten daha üstün olabileceği, hepsinin farklı kollarda böyle şanslı olabileceği potansiyeli betimleyen bir film. Romantik komedi. Bilmiyorum, seviyenize de uygun. Netflix'te falan vardı en son ama en son vardı. Bilmiyorum şu an var mı. Bir bakın derim. The Ugly Truth, Türk adı da işte kadın haklı, erkek haklı. Evet.
Son olarak bu ekibe 100 sözlü gelir bence hocam.
Gelsin mi?
Gelsin.
Verdim lan. Hepinize yüz. <laughs> Evet. Evet.
Benim sayemde.
Hocam o zaman şimdiden bu da dönemin son videosu ve öğrencileri tüm okula böyle verebileceğiniz ufak mesajlar, motivasyonlar varsa bunları sizden duymak isteriz hepimiz burada.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey, arkadaşlık çok güzel, eğitim çok güzel, kendinizi geliştirmeniz çok güzel. Her zaman ders konusunda başarılı olmayabilirsiniz. İlgi alanınız matematik, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji vesaire olmayabilir. Kendinizi keşfedin. Hangi alanda yürümek isteyeceğinize keşfedin ve oradan devam edin. Yani maksimum benim sizlere önerebileceğim özgürlük. Evet, özgür olun diyorum ama başarı, özgürlük, kendinizi yarattığınız karakter sizler için çok önemli. Kendinizi keşfedin ya. Yani arkadaşlık çok önemli, sosyallik çok önemli. Asosyal olmamaya çalışın. Çünkü asosyallik belirli bir süreden sonra yalnızlık getirir. Özgürlük, asosyallik, zıt kavramlar olsa da bir şekilde birbirlerini betimliyorlar. Farkında değilsiniz şu an ama ileride olacaksınız. Hele üniversite hayatında falan bunları Rüya Hoca demişti dersini. <laughs> Size hepsini tek tek hatırlatacağım. Ama bunun dışında söylemek istediğim bir şey yok. Ben öğrencilerimi zaten çok seviyorum. Okulu seviyorum. Herhangi bir ekstrem bir düşüncem yok. Bilmiyorum. Sizle mutluyum. Sizin de benimle mutlu olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden sizi seviyorum. Çok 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 şanslısınız. Şansınızı değerlendirin. Evet.
Ben normalde videoyu tek kapatıyorum ama bugün sizinle beraber kapatmak istiyorum.
Tamam, kapatalım.
O zaman buraya kadar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Artık bir sonra ne zaman görüşürüz bilemiyorum ama hoşça kalın hepinize.
İyi ki varsınız hocam.
Hoşçakalın siz de.